Şimdi birlikte bel ve omurga egzersizleri yapacağız. Ee, çok uzun bir antrenman değil, sekiz on dakikalık bir antrenman olacak. Ee, küçük, az, hafif bir antrenman ama etkili bir antrenman olacak. Evet, şimdi hazırsak başlayalım. Bunda herhangi bir ekipmana gerek yok. Sadece mat bizim için yeterli. Şimdi sırt üstü yattık, uzandık. Yavaşça haydi başlayalım. Şimdi kontrollü ve dikkatli bir şekilde sırt üstü uzandım. Omurgalarımı yavaş yavaş. Eğer başını rahatsız ediyorsan minik bir havluyla boynunu destekleyebilirsin. Şimdi vücudumu tam konumlandırdım, yapıştırdım. Öncelikle belimde kocaman bir boşluk oluşturup o boşluğu nefesle beraber kapatmak istiyorum. Şimdi hazırsak derin bir nefes alıyorum. Belimde elim girecek şekilde şöyle göstereyim bir boşluğu. Aynen. Boşluğu yakala, nefes al. Kocaman nefes alıp verirken belimizi basalım. Evet, kaldır. Şimdi o çukuru nefesinle beraber doldur. Bir kere daha kaldır. Evet, süper. Haydi bir kez daha yapalım. Son kez. Kocaman çukuru yap. Nefes al. Nefes vererek çukuru kapat.
İyi gayet.
Şimdi kollarımı kaldırdım. Ayaklarımı yere konumlandırdım. Avuç içlerim birbirine bakıyor. Parmak uçları geriyi gösteriyor. Avuç içlerimi açtım. Derin bir nefes aldım. Parmak uçlarınız ucun yere kadar değmeyebilir. Hiç önemli değil. Yapabildiğin kadar. Bu zamanla zaten açılacak. Ortaya. Geriye ve ortaya. Bunu yaparken belinde kocaman çukur oluşabilir. Buna engel olabilmek için baştaki egzersizi hatırlayalım. Geriye, geriye ve ortadayım. Baktın olmuyor, zorlanıyorsun. Ee, boynuna yaptığın havlu desteğiyle beline koyabilirsin. Hadi bir kez daha yapalım. Gel, gel. Bravo. Haydi bir tane daha, son kez yaptık. Gel, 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 gel.
Bıraktım. Bence bir tane daha yapabiliriz bundan. Geldim. Evet. Şimdi elleri birleştirdim. Bu sefer parmaklarım elleri birleşti. Belindeki boşluğu kapattım. Minik minik bir taraf seçip bir sağa, minik bir sola. Minik minik bir sağa bir sola yatıyorum. Nefese al nefes ve beraber. Evet, ve bir kere daha. Haydi bir tane daha. Sol. Tamam. Evet, şimdi ortada kaldım. Çek, tek dizimi karnıma doğru çektim. Diğer bacağımı uzattım. Şimdi gövdeden yukarı doğru kalkıyoruz. Dimdik durmaya çalışıyorum. Sadece topuklarım yerde. Gövdem olabildiğince dik. Formumu aldım. Vücudumu orantıladım. Ellerimi yukarı kaldırdım. Avuç içim birbirine bakıyor. İndiriyorum. Yukarıya nefes vererek kaldırdım. İndirdim. Ve aşağıya. Haydi bir kere daha. Şimdi diğer türlü yüzüstü metimizin üstüne geliyoruz. Ellerimi yere koyuyorum. Bunu da yere konumlandırdım. Şimdi burada aslında yerde yaptığımız şeyi bir de bu açıda deneyeceğiz. Şimdi bu sefer sırtımı kocaman bir kamburlaştırıyorum. İyice masa pozisyonundayım. Yapabildiğin kadar ve tam tersi. Yine nefesimi tutmuyorum. Tekrardan omurgayı yukarı bastım. Sanki yukarıda bir duvar varmış gibi duvara basıyorum. Sırtımı tekrardan geri. Çok bir bel boşluğu olmayabilir. Bunlar zamanla artacaktır. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Haydi bir kez daha ve son kez. Evet, ortaladım. Şimdi sağ elimi yukarı kaldırdım. Sol bacağım geride. Şimdi yavaşça minik minik yukarı aşağı hamleler istiyorum. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört. Diğer tarafa. Oy. bir, iki, üç, dört, dört, üç, iki, bir. Süper. Şimdi tekrardan dizlerim üzerine konumlandım. Derin bir nefes aldım.
Şimdi bu sefer iş biraz daha kolaylaşacak. Şimdi kollarımı yukarı kaldırdım. Omurgayı iyice bir uzatmaya çalışıyorum. Sanki yukarıdan biri çekiyormuş gibi uzattım. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi bir de bunu ayakta istiyorum. Kaldırdım. Ellerimi yukarı kaldırdım. Tekrardan sanki yukarıdan biri çekiyormuş gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. İyice bir sırtımızı, omurgamızı, belimizi bir rahatlatalım. Şimdi geldim. Dirsekleri olabildiğince yere yaklaştırmaya çalışırken alnım mata temas ediyor. İyice elimle uzandım öne. Belimi rahatlattım. Şimdi avuç içlerimi yere konumlandırarak öne doğru geldim. Tam tersi, göğüs karşıda, bakışlarım yukarıda. Boynumu birazcık daha geri alıyorum. Kocaman bir nefes. Şimdi bir yön seçiyorum. Boynumu sağa doğru çeviriyorum. Bakışlarım omzumun hemen arkasında. dört, üç, iki, bir. Şimdi ortadan öbür tarafa. Bakışlarım omzumun arkasında. dört, üç, iki, bir. Evet, ortadayım. Tekrardan derin bir nefes aldım. Yukarı baktım. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrardan derin bir nefes aldım. Kalçam topuklarda. Omurgamı iyice rahatlattım. Tekrar buraya doğru geldim. Bakışlarım yukarıda. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrardan geride son. beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Şimdi öne geldim. Yattım. Yüzüstü. Evet. Kendimi yere bıraktım. Ellerim ensemde, ense tarafında. Sadece dört tekrar göğsümü yukarı kaldırıp indireceğim. Bu kadar. bir, iki, üç ve dört. Bırak. Tekrardan ellerim göğüs hizamda, ay, ellerim ensemde. Bunda sadece göğsümü kaldırıp indiriyorum. Dört tekrar istiyorum. Bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrardan ellerim göğüs hizamda. Baktım yukarıya. Nefesimi tutmuyorum.
Tekrardan kalçamı topuklarda öne doğru uzatıyorum. Tekrar beli bir rahatlat. Bu zamanlar beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi ellerimle tekrardan durdum. Dizlerimin üzerinde olayı bitiriyorum. Şimdi sırtımızı, belimizi ufak da olsa aktive ettik. Hani bunu düzenli bir şekilde yapıyoruz. Ee, haftanın en az beş günü bunu yapmamızı istiyorum. Bu şekilde.